Hiçbir şeyleri kalmadı geride, ne evleri, ne hayvanları, ne tarlaları. Elde kalan küle dönen yuvaları, acıları, bir de gözyaşı.
Oğlum inek sattım da bir tane oldu.
Ne kadar para vardı abi?
15 bin lira. 15 lira para.
Köylere sonra da şehir merkezine ulaştı. Manavgat'ın ardından gece Akseki'yi de alevler sardı. Can kurtarma telaşındaydı.
Evler yanıyor şurada.
Kimse var mı?
Yok evde görmedim.
Kimse olan evler var abla. Dur bir sakin ol.
Hayvanlarını önüne katan, kucaklayan alevlerden kaçırdı. Çoğu başaramadı.
Ateşe gitme. Sen burada bekle.
Hayvanların abi da 500 paket vardı, yandı gitti.
Durayım evim yerim yanında bir şeyim yok sırtımda bir sırtıla kaldım.
Böyle acı mı olur Allah'ım Allah'ım. Bu da geldi başımıza bizim.
Oymapınar köyü tamamen yandı. Köylerin çoğu haritadan silindi. Barajda da 10 kişi mahsur kaldı. Onlar da son anda kurtarıldı.
Niye üstüme kırıyorsun?